Selamlar. İnşallah bugün de takvanın, ibadetin sınırını aştığımız, Yüce Allah'ın rızası için her türlü hayrı yaptığımız bir gündür. Elimizden gelen her türlü çabayı her gün göstermeliyiz. Bugünkü konumuz Yüce Allah'ın Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'de bizlere anlattığı bir konu: adalet. Hayatın her aşamasında Yüce Allah'ın adaletini gözetmek. Her konuda adaletli bir tavır içinde olmak çok önemli. Hiç kimsenin hakkını yememek, kul hakkı yememek. Şu dünyadaki her türlü olaya bir bakın. Çok büyük bir kısmı ne yazık ki kul hakkıyla batıl bir düzende devam ediyor. İnsanlar bu dünyanın geçici menfaatleri uğruna her türlü batılı, haramı normal görüyor. Biz böyle yaşayan kafirleri normal göremeyiz. Her türlü haram yapacaksın, sonra da konuşacaksın. Biz bunlara taviz vermeyeceğimiz kadar hepsini de düzelteceğiz. Yeter ki biz Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in, Yüce Allah'ın rızasının, Peygamber Efendimizin örnekliğinin izinden gidelim. Hayatın ne kadar kıymetli olduğunu düşünelim. Bunları söylerken de hayatımıza tatbik etmemiz gerektiğini de unutmayalım. Bir şeyler söylemek güzeldir ama hayata uygulamak, fiiliyatta yaşamak ayrı bir güzellik katar. Bunu yapmadığınız zaman bir kayıp içindesiniz. Bunu da söyleyelim. Kimse kendini mükemmel görmesin. Kimse gurura, kibire kapılmasın. Bu dünyadaki herkes o mükemmel hesaba ulaşacak ve o hesabı için uğraşacak. Bu nedenle bu dünyada ben şunları yaptım, benim artık yapmama gerek yok gibi bir düşünceye kimse kapılmaz. Her anımız önemli. Yaşadığınız ömür ne kadarsa Yüce Allah'ın takdiridir. Tayin ettiği bir ömür var. Ecel gününe kadar elinizden geleni yapın. Nisa suresinde bizlere Yüce Allah'ın söylediği adaleti uygulayın. Bir de şunun kararını verelim. Biz bu dünyanın beşeri adaletine mi yoksa Yüce Allah'ın hak kelamda belirttiği adalete mi inanacağız? Şu dünyadaki batıl düzen, yazılan çizilen bir sürü kanun neyi önümüze sunuyor? Bunu da düşünelim. Tabii ki biz Yüce Allah'ın kelamının, orada bize belirtilen hükümlerin izinden gideceğiz. Oradaki adalet bizim referansımızdır. Bu dünyadaki geçici bir sürü kanun, ideoloji, masal var. Bunlara takılmayın. Bu dünyadaki ideolojilere, akımlara kapılan cahiller her türlü kafirliği yapıyorlar.
Yok ben şucuyum, bucuyum. Her türlü masal anlatıyorlar. Şurası önemli. Şu yaşadığınız kısacık ömürde Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşadığınız hayat her şeyden önemlidir. Devamlı ben şucuyum bucuyum diyenler batılda giden şeytana uyanlardır. Bu kadar net. Bu dünyadaki bir sürü konu var. Ve insanlar şunlara takılıyor. Ben nasıl zengin olurum? Nasıl ne olursa olsun her şeyi elde ederim. Hiç helali haramı düşünmüyorlar. Ama sana verilen şu mükemmel nimetlerin de bir hesabı olduğunu düşün. Ona göre yaşa. Biz bunu herkese söylüyoruz. Allah'ın izniyle de dosdoğru yaşadığımız sürece şu dünyadaki, kainattaki herkese bir şeyleri anlatacağız. Her zaman Hak Kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden gidip onu anlatacağız. Bu dünyanın batıl düzenini değil. Nasıl şu makamlara gelinir, nasıl şu kurnazlıklar yapılır demeyeceğiz. Nasıl dosdoğru olunur, nasıl helalde yarışılır, bunları anlatacağız. Biz bunları kişisel görüşümüz olarak da söylemiyoruz. Hak kelam Kur'an-ı Kerim bizlere ne söylüyorsa Allah'ın izniyle onu yaşayıp hem fiiliyatta örnek olmak hem de kelamımızla belirtmek. Bu kadar önemli işte. Hayat bu kadar kıymetli ve çok ciddi yaşanması gereken bir ömrümüz var. Bu nedenle söylüyoruz, her günümüz ayrı bir kıymet, ayrı bir ömür, ayrı bir hayat. Her zaman takvalı olmak, ibadetlerde yarışmak, bunları yaparken de mütevazi bir hayatı sürmek, gösteriş peşinde değil de örnek olma hedefiyle yapmak. Asıl olan budur işte. İnşallah bu şekilde insanlar yaşar ve Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i hakiki manada anlayıp hayatlarını uygularlar. Bu şekilde gelen bir mutluluk herkese ebedi alemin mükafatını inşallah getirir diyorum. Hoşça kalın.